Merhaba oyun severler, yepyeni bir O S M videosu ile karşınızdayım. Ee, bugün defansif taktiklere karşı taktik illa istediler. Aslında başka şeylerim de vardı ama canlı yayında da söyledim. Ee, YouTube'da tabii canlı yayınımız bugün vardı. Canlı yayında da söyledim. Özellikle istediğiniz taktikler varsa dört dört iki dendi. Ee, defansif taktiklere karşı taktik istendi. Ee, elimde şu an güncel bir e, defansif taktik var arkadaşlar. Şimdi onu aşağı, e, onu anlatacağım. E, taktiğimize geçmeden önce like atıp beni ilk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Kanalımızda bir sürü taktik var, görüyorsunuz, güncel taktiklerimiz var. Ee, bu ara P U B G yayını da açacağız burada. Ama genelde gördüğünüz gibi O S M adına sürekli güncellenen taktiklerimiz var. Her ay Mart, Nisan, Mayıs, Şubat, Ocak, Mart, Mart, Mart gidecek bu. Ee, sürekli güncellediğim taktikleri size sunuyorum. Neden? Verimini aldıklarım. yüzde seksen beş, yüzde doksan beni, e, o oyunda galibiyete taşıyan, e, taktikleri söylüyorum arkadaşlar. Yine dediğim gibi inşallah faydalı bir taktikle yine karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle gelelim, Ramazan Kupası'ndayız bu arada. İnşallah orada da yargı modumuzu açacağız. Yargımızı da açacağız. En yatkın, e, taktik burada olduğu için burada anlatayım dedim arkadaşlar. dört dört iki B kullanacağız. Dizilim önemli. Takımın en yüksek iki forveti, sağ sol forvet falan filan fark etmiyor. En sağlam iki forvetini aldık. Şimdi ofansif orta sahamız, defansif orta sahamız, bunlar ikisi kilit burada. Forvetler bitirici, e, off, ofansif ve defansif de oyunda geçişlerde güzel olmalı. Bak çok iyi iki adam aslında, Ndidi ve e, Maddison. Şöyle iki yönlü orta sahalarımızı da koyalım. Bir tane daha vardır şurada. Kafanız karışmasın diye böyle yapayım. İki yönlü orta sahalarımızı da koyduk. Geldik stoperlerimizi de yerleştirelim burada. Sağ bekimiz varmış. Sağ bek koyduk. Şöyle orijinal stoperleri kullanayım. Kafanız karışmasın. Şu Michael'da kaleye aldık. Geldik şöyle. Abi bak. Defansif orta saha bir. Kesin olmalı bak. Taktik iş yap, yapsın istiyorsanız. Ofansif orta saha ve bitirici forvet. Bitti. Bu kadar. Sonra ejderi alacağız. Gelelim taktiğimize şöyle. Görüyorsunuz zaten daha burada lig başlamadı. Paslı oyun oynayacağız. Forvetlerimiz ileri gidecek. Orta sahamız bekleyecek. Evet, orta sahamız defansa yardım edecek. Defansif taktiklere karşı size taktik sunuyorum. Ee, bunu defansif taktiklere uygulayacağız. Onu da anlatacağım. Ee, alan markajı burada e, offside tuzağını kesinlikle kapatıyoruz. Çünkü orta sahayı defansı destekli yaptığımız için e, burada oyuncuların kafasının karışma olasılığı çok yüksek ve offside tuzağı neyle gelirse gelsin kapalı olsun, unutmayın.
Ee, yeşil hakem de çok agresif, mavi hakem de e, agresif, sarı hakem de agresif. Çünkü e, dizilimimiz ona göre, formasyonumuz. E, diğer tüm hakemlerde de normal şekilde mücadelemizi edeceğiz ki kırmızı kart yemeyelim arkadaşlar. Burası önemli. Bak yeşil hakem de çok agresif. Ee, mavi hakem de çok önemli bir maçsa, kritik bir maçsa çok agresif ama normalde agresif. Sarı hakem de agresif ve diğer tüm hakemlerde normal şekilde mücadelemizi edeceğiz. Şimdi gelelim en kritik can alıcı noktalara. Burası şöyle geldik. elli altı elli yedi arası dengeli oyun. Geldik burada altmış üç ve altmış bir. Gayet güzel. Formasyonu iyi bir dört dört iki arkadaşlar. Dediğim gibi bunu e, sizler defansif gelenleri yapacaksınız. Unutmayın. Hatta şöyle e, ne onun adı? Şurayı daha kısa tutup da şöyle hızlı paslaşmayı daha da aktif edebiliriz. Şöyle altmış iki, altmış üç. Aynen. Bunu böyle yapın. E, ofansif paslaşmadan bir tık iki tık geride olsun. Bu şekilde formasyonumuzu yapacağız. Dediğim gibi unutmayın. Defansif gelenlere karşı bir taktik. Uzmanları hızlı şekilde anlatıyorum. Çünkü bilmeyen kardeşlerimiz var. otuz beş yaşında vardı. Bak ilk on birin en yaşlı oyuncusu şu Michael varmış. Şu Michael'ı aldık. Forvetimize, hücumu yüksek oyuncumuza e, penaltıyı verdik ve geldik buraya. Serbest atışta forvetle orta sahayı karşılaştırdık. Ben bir oyuncuya en fazla iki yetki vereceğim. Unutmayın. Üçüncü yetki versek kafası karışıyor. O yüzden bak free kick'te forvetlerle orta sahada en yüksek oyuncuya karşılaştık. Hücumu en yüksek oyuncuya verdik. Unutmayın burası da kritik. Korneri zaten orta sahası en yüksek oyuncuya veriyoruz arkadaşlar. Ev sahibiyiz. Ranklar eşit. Ee, rakip defansif geliyor. Hangi taktikle gelirse gelsin. Yapıştırırız. Rakipten iki rank hatta üç rank. Bak bu oyuncular iyiyse, özellikle şu iki oyuncu iyiyse üç rank düşüksek bunu ev sahibiyken rahatlıkla yapabiliriz arkadaşlar. Ee, rakipten yükseğiz. Ee, yani şöyle bir şey. altı, yedi bak öyle geri e, yaslandığına bakmayın. Güzel bir ofansif taktik aslında bu. Ee, gayet de verimi de iyi arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken genelde defansif taktiklere e, uygulamanız. dört üç üçler, dört dört ikiler kendi evinizde evet bunu yapabilirsiniz ama deplasmanda sıkıntı olur. Deplasmandayız, rakiple eşitiz yapabilirsin. Rakipten üstünüz defansif geliyor, rahatlıkla yapabilirsiniz. E, kullananlar lütfen yorumlara gelsin arkadaşlar. E, gayet güzel, verimi yüksek, yüzde seksen beş, yüzde doksan beş, doksan puan alma olasılığınız, e, olanağınız olan bir taktik yine karşınızdayım. Emin olun defansiflerin e, yüzde seksen beş, yüzde doksan içinde, ama bu anlattığım tablo içinde kalanlar. Unutmayın.
Şimdi burada mesela bazen yapıyorsunuz, deplasmandasınız, rakip defansif diyorsunuz. Yapıyorsunuz taktiği, rakip dört üç üçe geliyor, patlıyor. Ona dikkat edin. Onu yemeyin. Dikkat edin. Çünkü sizin dört dört iki geldiğinizi gören rakip dört üç üçe çevirebilir. İçinizden geçebilir. Burası da yine püf nokta. Unutmayın. Bunu e, normal rakiplerinize, nasıl diyeyim, şöyle bayağı üstün olduğunuz rakiplere defansif gelmiyorsa ev sahibiyken ofansif olarak dört dört ikiyi de bu şekilde kullanabilirsiniz sabit bırakarak. Ama bunun özünde e, defansif taktikleri kullanırsanız daha çok verim alırsınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.